ve küresel gelişmeler hakkında da fikir alışverişi yapma imkanı bulduk. Uluslararası alanda birçok hususta benzer görüşlere sahibiz. Bu kapsamda Venezuela'ya yönelik tek taraflı yaptırımlara karşı olduğumuzu Sayın Cumhurbaşkanı ile bir kez daha paylaştım. Tek taraflı yaptırımlara yönelik ilkesel tutumumuzu özellikle vurguladım. Bu vesileyle Türkiye olarak Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dost Venezuela halkının yanında olacağımızı tekrar ifade etmek istiyorum ve Temmuz ayı içinde de iadeyi ziyaretimizi inşallah Venezuela'ya gerçekleştireceğiz ve bu arada da bazı bakanlarımız muhataplarıyla da irtibatlarını kurmak suretiyle bu arada ilişkileri geliştirecekler. Ben tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyor. Ziyaretlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gerçekten. Saygıdeğer Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kansiyer. Dışişleri Bakanım. Ministros. ...ve kıymetli bakanlar, de değerli heyet üyelerim, sayın vekiller, sayın büyükelçiler, yadur, bütün, yadur, ekipo, bütün, president, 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 bütün burada bulunan haziruna ve bütün medya Venezuela mensuplarına, Türkiye, Venezuela'dan, Türkiye'den katılan Venezuela'dan, basın mensuplarına, uluslararası basına, Erdogan, hepinize söylemek istediğim şey şu, zannediyorum... Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan muhteşem ve tam bütüncül bir özet yaptı. Bizim görüştüğümüz konulara etraflıca değindi ve işbirliği alanlarımıza değindi. Ben sadece burada şükranlarımı ekleyebilirim. Venezuela halkı adına usted, sizlere Presidente, Sayın Türkiye, Cumhurbaşkanım Türkiye'ye şükranlarımı sunuyorum. Çünkü en zor en anlarda, en büyük belirsizlik anlarında, pandeminin, Türkiye koronavirüsün zamanında allí, Türkiye her zaman oradaydı. Lado, bizim yanımızdaydı. Bizi her zaman destek oluyordu. Procesu... Bütün süreçlerde Necesario bütün gereken her şeyi sağlık için ve bu pandemiyi aşmak o, için seferber etti. Biz bunu birlikte başardık. O yıllar 2020-2021 onlar gerçekten çok güç yıllardı. Demostró, o yıllar içerisinde burada gerçekten dostluğun en önemli unsurunu bize bir kez daha sergilediniz. Bizim vatanımız kendini toparlama süreci içerisinde. Bizim 2021 yılını ilk adımlarını atarak geçirdik. Ekonomik istikrarımıza doğru ilerlemeye başladık ve istikrarımızı politik olarak, sosyal olarak güçlendirmeye adadık. Yeniden doğuş gibi. Venezuela yeniden doğuyor. Siz yine 2018'de Venezuela'ya geldiğinizde bize gerçekten burada biz bir fırtınanın ortasında gibiydik. Bütün tek taraflı bahsettiğiniz yaptırımların merkezindeydik. Daha sonra bu yine yaptırımlar çığ gibi üzerimize büyüdü. Daha sonra bize Dana ölüm tehdidi oluştu. 2018'de, 2019'da, 2020'de öldürmeye kalkıştılar. Daha sonra pandemi geldi. Kriz, kriz, mükemmel kriz diyorlar değil mi? Bu bir fırtına, mükemmel bir fırtınaydı. Ama bunun içerisinde Venezuela halkı kendi direnişiyle, kendi üstün bilinciyle oradaydı. Bu sayede de büyük bir güce sahipti. Aynı zamanda yine Simon Bolivar'ın özgürlükçü ahlakına ve Hugo Chavez'in de özgürlükçü ruhuna sahipti. Bu sayede ileriye doğru adımlar atmaya başardık. Ve bu adımlarda bize artık yeniden toparlamanın ilk göstergelerine ulaştırdı. Yine bu yarıya geldiğimizde 2022'de gerçekten büyümenin ilk göstergelerini, numunelerini gördük. Biz burada bütün en önemli olumlu bulguları gördük ve bunun sayesinde de bir gerçeklik var. Artık ticari büyümemiz ortada. Ekonomimiz büyüyor. Üretimimiz büyüyor. Bahsettiğimiz gibi gıda alanında büyük bir yeşerme var. Yine yüz yıldır görünmeyen bir büyüme var. Tarım alanındaki üretimlerde, endüstri alanında ve yeni zenginlik kaynaklarını bulduğumuz bir dönemdeyiz. Bu bağlamda Bizim bu anlarda zannediyorum ki Türkiye böyle bir zamanda geldik. Dedim ki artık Sayın Cumhurbaşkanıma diyorum ki bütün yatırımcılara da diyorum yatırımcılar Türkiye'nin bütün yatırımcıları Venezuela'ya gelsin. Çünkü gelsinler turizm için gelsinler madencilik için gelsinler endüstri için gelsinler lojistik için gelsinler. Yine bankacılık alanı için, petrol için, gaz için, altın için, kömür için, Türk yatırımları Venezuela'ya gelsin. Evet işte o an bu an sizlere garantisini verebilirim. Yasal zeminimiz hazır, yasal, bütün politik, ekonomik zeminlerimiz hazır. Bütün garantiyi ben size veriyorum. Bu bizim için artık bir açılım süreci. Bizim iki ülke arasındaki ilişkilerin açılım sürecindeyiz. Lütfen dikkat edin. Burada yine bizim için bir hava yolu köprüsü var. Bahsettiğiniz gibi her gün İstanbul'la Karakas arasında, Karakas'tan İstanbul'a uçuşlarımız var. Ve bekliyoruz ki bu uçuşlar artık artacak, büyüyecek ve büyüyecek ve yolcular, turistler, Venezuelalılar Venezuela nereye İstanbul, gelmek istiyorlar? Bütün Asya, dünyaya, Asya'ya, Avrupa'ya, Afrika'ya Avrupa Afrika ve başka destinasyonlara İstanbul'dan venir, gitmek istiyorlar. Turizmden faydalanmak istiyorlar. Turizmin tadını Türkiye'de çıkarmak istiyorlar ve bu büyümeye devam ediyor. Bizim için aynı şekilde Sayın turizmo. Bakanım turizmin de büyümesi için bir fırsat. Türkiye'nin de turizmi büyüyecek. Yine Venezuela'da da turizm büyüyecek. Bizim için muhteşem bir fiyatlar var. Büyük bir sevgi var. Türkiye'nin tarihi için bizim büyük bir sevgimiz var. Aynı zamanda Türkiye'nin karakteri için, bizim buradaki muteber Türk halkı için büyük bir saygımız, sevgimiz var. Çok geniş bir işbirliği alanımız var. Buraya baktığımızda biz burada 54'ü aşkın işbirliği anlaşması üzerinde görüşüyoruz. Burada çok önemli 3 anlaşmayı daha imzalamış bulunuyoruz. Turizm alanında, tarım alanında ve aynı zamanda yine bankacılık alanında üç tane anlaşma daha imzaladık. Biz burada haritamızı, işbirliği, iş güdüm haritamızı genişletmeye devam ediyoruz. Venezuela burada Phoenix gibi küllerinden doğuyor. Kendi küllerinden doğan bir kuş. Türkiye'nin halkı şundan emin olabilir. Venezuela Venezuela gerçekten sadık, çalışkan ve güvenilir bir dosttur. Bütün bir başarısı kaynaklanmaktadır. Hem işbirliği klima, için realistad. yine dostluk iklimi Esercanía. için yine yakınlarından bu buradadır. Presidente. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bize bu ilgisini arz ettikleri siyendo. için kendisini en yakın zamanda la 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 sonyar, her zamanki de dayanışmamıza de ve da dostluğumuza Karakas'ta ağırlamayı de bekliyoruz. De Çok teşekkürler. teşekkürler. Evet. Evet. Şimdi <gülüyor> <gülüyor> ilk soru Venezuela'dan misafirlerimiz Sí, muy buenas tardes para ambos son mandatarios. Herkese merhabalar. Benim e, sorum Nikolaus Maduro'ya olacak. Sayın Cumhurbaşkanı biz burada yine Avrupa bölgesinden bahsettiniz. Avrupa bölgesinden Türkiye parkesin, e, bölgesine geçmeyi söz ettiniz. Türkiye'nin buradaki rolü ne olacak? Ve yine iki ülkenin kalkınması açısından bu sizin dostluk e, kardeşinizi, ziyaretinizin anlamı nedir? Dost Türkiye ziyareti. Türkiye. Türkiye bizim için yeniden doğan bir potansiyeli var. Avrupa Asya bölgesinde büyük bir potansiyel. Dünyanın önde gelen ekonomilerinden bizim için büyük bir tarihi güçlü bir tarihi olan bir ülke. Yine baktığımızda son yine 700 yıldır büyük bir kültürü, Kimliği olan bir ülke ve bunun da çok ötesinde çok önemli bir ülke. Özellikle de dünyada olan şeyler açısından büyük bir önem arz ediyor. Büyük bir politik etkisi var. Diplomatik alanda global olarak büyük bir tesir alanı var. Biz böyle görüyoruz. Biz bunu böyle düşünüyoruz. Değil, bunun ötesinde bu bir gerçek. Türkiye, Türkiye bir, çok önemli bir potansiyele sahip. Hem bu burgen. dünya için yeniden doğan dünya Uno, için, mundo. yeni dünya için büyük bir potansiyel. Mundo, bir dünya ki, lo biz buna pluripolar. çok kutuplu bir dünya diyoruz çok merkezli bir dünya diyoruz. Biz bu dünya için artık barışın tesis edilmesini uluslararası hukukun tesisini istiyoruz. Bu dünya işgüdüm, işbirliği dünyası olmalı. Birlikte var olabilmenin dünyası yine medeniyetler arasındaki diyaloğun ideolojilerin, dinlerin ve kültürlerin diyaloğunun dünyası olmalı. Bu anlamda Türkiye bizim için bir örnek teşkil ediyor. Bu diyaloğun bir örneği Diyalo kültürler arasında bir örnek diplomatik, politik bir diyalog örneği. O nedenle dünyanın jeopolitik anlamında değerlendirdiğimizi Türkiye çok önemli bir rol oynuyor. Ve Venezuela'da tabii mütevazı bir şekilde düşünecek olursak Güney Amerika'dan, Karayipler bölgesinden, Amazonlardan, buradaki yine Antlar bölgesinden, Latin Amerika'dan geldiğinizde onun da bir sesi var. Onun güçlü bir sesi var. Venezuela artık kendini toparlamaya başlıyor. Bütün buradaki işkenceye maruz kaldık Sonra bizim bütün ülkenin vücudu bir işkenceye maruz kaldı, bütün tehditlerle, yaptırımlarla, blokajlarla, bunlara yine maruz kaldı. Ama Artık bu vücut ortaya kalkıyor, şaha kalkıyor, yola çıkıyor ve bizim için bu artık kendini toparlama süreci. Biz mütevazı bir ülkeyiz ama önemli bir özelliğimiz var. Biz petrol olarak ilk rezerviz en önde geliyoruz. Burada Venezuela'da 200 yıllık bir petrol oh, yine kaynağımız var. Gaz olarak dördüncü sırada rezervlerimiz. Bizim buradaki elimizdeki sertifikalandırmayı yapabilecek olursak dünyadaki ikinci sıraya yükseliriz gaz rezervlerinde. Bunun sertifikalandırmasını yaparsak belki birinci sıraya gireceğiz. Birinci altın rezervi sırasında olacağız. Bizim burada biyoçeşitlilik anlamında büyük bir zenginliğimiz var. Milyonlarca hektarlardan bahsediyoruz. Artık su üretebileceğiz. Ve bizim için una önemli yeme, bir ahlak doktrina. var, bir doktrin var ve aynı zamanda farklı bir dünya için savaşma gücümüz var. O nedenle Venezuela kendisi mütevazı bir şekilde liderlik rolünü üstlenmiş durumda ve burada bütün barış için iyilik için çalışacak. Bizim buradaki işbirliğimiz Türkiye ile yaptığımız işbirliği barış işbirliğidir, dostluk işbirliğidir, aynı zamanda işgüdüm işbirliğidir. Aynı zamanda iyi işler iyi gidiyor, iyi sonuçlar alıyoruz. Bu bağlamda dünyanın yeniden doğması, yeni bir dünya doğuyor. Hiç kimse buna mani olamayacak. Hegemonyalar artık olmayacak, hegemonlar olmayacak. Bunları geride bırakacağız ve bu hegemonyalar geride kalacak ve burada yine uluslararası hakların, diplomasinin ve yine insanlığın sözü barış içerisinde yaşama sözü geçerli olacak. Evet çok teşekkür ediyorum. Şimdi de Türkiye. rüyanın Hanım buyur. Efendim benim sorum size olacak. Madrid'de bir NATO zirvesi gerçekleşecek ve şimdiden en azından NATO marjında teyitleştiğiniz görüşme noktasında ülkeler oldu mu? Buna ek olarak aslında NATO üyelik başvurusunda bulunan ve Türkiye'nin desteğini ihtiyaç duyan İsaç'a e Finlandiya ile ilgili olarak da bir ek sorum olacak. Liderlerinin sizinle bir görüşme talebi oldu mu? Henüz olmadıysa da olduğu takdirde sizin yanıtınız ne olur? Teşekkürler. Aslında bu konuyla ilgili yanıtlarımı çok verdim. İsveç, Finlandiya ile ilgili heyetler geldiler. Buradaki bizim heyetlerle görüşmeler yaptılar. Arkadaşlar şunu bir defa çok iyi bilmemiz lazım. NATO bir güvenlik teşkilatıdır. NATO teröre çanak tutan bir örgüt değildir. Ve şu anda İsveç bildiğiniz gibi PKK, PYD, YPG gibi tüm terör örgütlerinin cirit attığı bir ülke konumunda. Hatta hatta bunların kendi parlamentoları içerisinde bile teröristler var. Ve bu teröristler bunların parlamentoları içerisinde yer aldığı sürece ve caddelerinde Stockholm'un sürekli bu terör örgütleri terör örgütü liderlerinin posterleriyle gösteriler yaptıkları sürece ve bunu da İsveç polisinin güvencesinde yaptıkları sürece İsveç devlet televizyonunda teröristlerin liderlerinin özellikle söyleşileri yayınlandığı sürece biz bunlara buyurun devam edin diyemeyiz. Buyurun NATO'ya girin diyemeyiz aynı şey Finlandiya için de geçerli. Maalesef Finlandiya'da bunun benzeri birçok şu anda yapılanmanın içerisindedir. Ve NATO noktasında bizim geçmişte Yunanistan'la yaşadıklarımızı, Fransa'yla yaşadıklarımızı şimdi de bunlarla yaşamak istemiyoruz. İşte buyurun Yunanistan NATO'dan çıktı Girişine bizden öncekiler Yol verdi NATO'ya tekrar girdi Fransa tekrar girdi E ne oldu İşte şu anda 5 artı 4 9 tane Amerikan üssü Nerede Yunanistan'da kuruldu Peki bu üsler kime karşı kuruluyor Verdikleri cevap şu Rusya'ya karşı bunu yemezler, kusura bakmasınlar. Ve şu anda elimizdeki rakamlar 400 milyar avro. Yunanistan'ın Avrupa'ya borcu var. Buna rağmen Avrupa ülkeleri isimlerini vermeyeceğim. Ciddi manada Yunanistan'a silah desteği veriyorlar. Uçaklar veriyorlar. Helikopterler veriyorlar. Aynı şekilde Amerika'nın bu noktada desteği var. Bunları veriyor. Kime karşı? Se i̇şte geçenlerde benimle yaptığı yemekli çalışma yemeği görüşmesinde biz artık aramıza başkalarını sokmayalım. İkimiz bütün görüşmelerimizi yapalım üçüncü ülkeler aramızda olmasın dememize demesine rağmen görüşmemizden iki hafta üç hafta sonra Amerika'da gidip senatoda yaptığı açıklamalarla sanki biz bu görüşmeleri yapmamışız gibi orada maalesef Türkiye aleyhinde Türkiye'nin menfaatleri aleyhinde konuşmalar yaptı. Ondan sonra geldi Daos'ta yine benzer şeyleri yaptı. E kusura bakmasınlar. Biz şahsiyetli siyasetten yanayız. Şahsiyet yoksunu siyasete Türkiye olarak evet demiyoruz. Herhalde rüya oldu mu? Sağ ol. <laughs>